Hanımlar ve beyler, Keşif Ekranı'na hoş geldiniz. Biz Terapi Takımı. Ben Sinan.
Ben de Cansu.
Evlenince düzelir mi? Evlenmek bir kaçış mı? Çocuk yapmak evliliği kurtarır mı? Bu hafta neleri konuşalım derken evlenince düzelir mi dedik. İyi seyirler.
Evet Sinan, özellikle bugün bu konuyu tercih etmemizdeki en büyük etken sanırım senelerdir anne ve babalarımızdan duyduğumuz evlilikte keramet var, evlenince düzelir. Sen bunu evlenince değiştirebilirsin ya da evlilik içerisinde baktılar ki düzelmiyoruz, hadi o zaman çocuk yapın kesinlikle düzelir. Hep bir düzeltme, hep bir değiştirme derdi içerisindeyiz. O yüzden bu başlığı seçtik. Ben önce senden şunu dinlemek istiyorum. Sana göre evlilik, evlilik olgusu ne? Mesela bunu bir erkekten dinlemek istiyorum.
Bence evlilik bizim toplum için konuşuyorum. Kişinin, özellikle de erkeğin <clears throat> kendini ispat etme, artık düzenini kurma, askerlikten geldin, okulunu bitirdin, işini eline aldın, hadi düzenini kur dediği ve toplum baskısıyla biraz da adım attığı aile olma altında hayatının değiştiği bir olaydır diyebilirim.
Yani bir erkeğin de toplum baskısına dahil olduğunu duyuyorum senden. Doğru mu anladım?
Ben erkeklerin evlenme aşamasındayken o baskıyı kadınlardan daha çok hissettiğini düşünüyorum. Bir erkek olarak da gözlemim bu şekilde.
Aslında çok farklı bir düşünceye sahip olduğunu gördüm şu an. Çünkü genelde toplumumuzda aslında sanki kadınlar evlilik baskısına maruz kalıyorlarmış gibi gözlemliyoruz. Çünkü hatta evde kaldın cümlesi genelde kadınlar içindir diye düşünüyorum ben. İşte belli bir yaşa geldikten sonra hala uygun adayı bulamadıysa eğer, aa, evde kaldın deniliyor. Ama erkekler sanki 40-45 yaşına da gelse onun herhangi biriyle evlenmemesi çok da ciddi bir problem değilmiş gibi görünüyor Sinan. Yanılıyor muyum?
Şöyle, bence ikimiz farklı şeylerden bahsediyoruz. Çünkü senin söylediğin şey toplum baskısı. Benim söylediğim şey aile içindeki psikolojik şiddet. Yani ben şundan bahsediyorum. Kendimden örnek vereyim yine. Yine kimseyi zan altında bırakmadan. Örnek veriyorum. Okulumu bitirdim, işe girdim, askerliğimi yaptım, düzenimi kurdum. Artık tabii benim ailem yapmadı. Hani o konuda çok şanslıyım. Ama izleyicilerimizin arasında da yorum yapmasına veya belirtmesine gerek yok. Sadece düşünmesini istiyorum. Özellikle 25 yaşını aşmış ve Kendince ailesinin istediği şekilde düzen kuramamış erkekler düşünürse çok sevinirim. O babanın sabah kahvaltıda sen ne işe yarıyorsun? Artık git çalış. Sen ne yapıyorsun? Artık evlen. Artık evlenme zamanın gelmedi mi? Torun sevmek istiyoruz. Sen de yuvanı kur. Bak yaşıtların yuva kurdu. Bak Ahmet'in oğlu Mehmet evlendi. Yan komşu işte Tülay'ın kızı bekarmış. Seninle tanıştıralım, bir kahve içelim gibi baskılar var. Ama kadın kısmında kadın belli bir yaşa gelse de evlenemese de anne baba ona bakar. Ama erkek psikolojisinde özellikle o bazen baba oğul çatışmalarında babanın kuracağı en ufak bir cümle maalesef bizim gibi toplumlarda çok büyük yaralar açabiliyor. Bunun da arkasından gelen yanlış evlilik oluyor işte. Evlenince düzelir mi'nin aslında bugün konuşacağımız konunun arka planındaki bence temelinde yanlış evlilik var mı yok mu? Çünkü doğru evlilik yaparsan evlenince düzeltme şansın da olabiliyor. Ama yanlış evlilik yapıp üstüne bir de partnerini tanımadan evlenince, yani tam anlamıyla bağ kurmadan evlenince bu sefer evlenince düzeltme şansımız da olmuyor.
Kesinlikle katılıyorum Sinan ve aslında şu an seni dinlerken şunu da düşündüm. Sanki bizim özellikle doğup büyüdüğümüz kültürde biraz bazı şeyleri kalıplaştırmamız, işte geçtiğimiz bölümlerde de işledik hatta erkekler üşümez, erkekler ağlamaz, erkeklerin herhangi bir duygusal ihtiyacı kadınlara oranla daha azdır gibi gibi ya da işte erkekler evde kalmaz, evde kalan kadınlardır ya da erkekler ailesinden psikolojik şiddet görmez diye kalıplaştırdığımız şeyler sanki erkekleri görmemizi engellemiş gibi düşündüm şu an seni dinlerken.
Şöyle toplumda bazı tabular ve kurallar var. Onların dışına çıkamıyoruz. Erkeklerin duygu düşünceleri önemsiz olduğu için belli konularda o yüzden işe hep kadın gözüyle bakıyoruz. Evet, kadın evde kalmış gözüyle bakılıyor ama kadın evde şiddet görmüyor. Psikolojik şiddetten bahsediyorum. Tabii ki de herkes evlenmek ister. Hatta bir fıkra vardır. Evli birine sorarsın hani evlilik nasıl, ben de evleneyim mi diye sorarsın. O da şey der, evlen tabii, senin mutlu olmaya ne hakkın var der. Hani evlenmek isteyenler, yani evli olmayanlar evlenmek ister. Evliler de ya evlenip ne yapacaksın der. Ama herkes iyi veya kötü bazı şeylerden pişmanlık, bazı şeylerden mutluluk duyar. İşte bugün konuştuğumuz şey de aslında bazı şeylerin pişmanlığıyla bazı şeylerin mutluluğu arasında gidip gelmek. İlişkiyi, bizim evliliğimizi mutlu etmek de, mutsuz olarak götürmek de Suratımıza asmak da, akşam eve gittiğimizde anlaşılmamak da senin ve benim elimde. Biz bu masada konuşuyoruz ama bu konuştuklarımızı kameralara değil de evde uygulamıyorsak bizim ilişkimizde bu konuştuklarımızdan bir farkı kalmaz.
Kesinlikle Sinan. Ve herhangi bir yarar da sağlamaz. Ve bununla birlikte aslında ben şununla biraz başlamak istiyorum. Bu evlenince düzelir algısıyla içine girdiğimiz olguda aslında en başa döndüğümüzde evlilikten genel beklentilerimiz, yani tüm bunları ben bir kadın gözüyle anlatmak istiyorum. Sonra aynı şekilde bir erkek gözüyle senin de değerlendirmeni istiyorum. Evlilik birçok insanın aslında belli bir noktada dönüm noktası olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu çok müthiş bir dönüşüm. Şöyle düşünsene Sinan, aslında 5-6 yaşlarında evcilikle başlayan bir serüvenim vardı. Orada da bebeğimin bir kocası vardı ve dolayısıyla işte o koca ne yapardı? Giderdi, bir şeyler alırdı, getirirdi. Sonrasında işte çok mutlu, sıcak bir yuva vardı. Çok düzenli bir yaşam vardı ve orada aslında bir kadının iç dünyasında, o oyun dünyasında başlayan, evcilikle başlayan ve sonraki dönemlerde de annesi tarafından, işte yengesi tarafından ya da çevre konu komşu tarafından beklentiler yükleniyor. İşte ileride evlenirsen eşin sana şöyle davransın, şunu yapsın, sakın bunu yapmadan sen şöyle yapma ya da şimdilerde zaten özellikle bizim jenerasyonun anne ve babalarına baktığımızda özellikle annelerinden kadınlarımız bazı fikirler duyuyorlar. Bazı öneriler duyuyorlar. Neler bunlar? Sakın kocana kendini ezdirme. İşte her dediğini yapma ya da kendi ayaklarının üzerinde dur. Bak işte biz senelerdir temizlik yaptık da ne oldu? Sen çalışan bir kadınsın, yapmasan da olur gibi gibi. Ben bunları
Bir dakika. 2 bölüm, 3 bölüm önce. Bir dakika, yakaladım ben seni. Bak kameraman nasıl anladı? 2 bölüm, 3 bölüm önce. Kadın erkek ilişkilerini tartışırken neden o zaman hemfikirde olmadık? Madem anne sana diyorsa ki kendini ezdirme, boyun eğme gibi nasihatler veriyorsa 2 bölüm önce konuştuğumuz kadın erkek ilişkilerine neden bana hak vermedin?
kadın erkek ilişkilerinde sana hak vermememin nedenini o bölümü kadın izleyicilerimiz <laughs> izlerse anlayabilirler diye düşünüyorum.
Şimdi ya şimdi bir dakika. Bak ben şunu savundum, bir dakika. Şimdi sana evlilik aklını veren kişi, şu an konudan bağımsız bir şey konuşuyoruz ama sana evlilik aklını veren kişi annen. Bir kadın. Aklı alan, bana uygulayan kişi sensin, bir kadın. Ne yapacağımı bana akıl veren kişi benim annem, bir kadın. Ben o zaman 3 tane kadınla evlenmiş oluyorum aslında.
Üç kadınla evlendiniz demeyelim ama üç kadının fikrinin birleşmesiyle sanırım evlenmiş olabilirsiniz.
O zaman 2 bölüm önce ben haklıyım.
Yani genelde Tartışırız hocam bunu <laughs> ayrı bir yerden. Erkeklerin genelde haklı çıkma gibi dertleri.
İki bölüm öncesini, iki bölüm müsaade eder misiniz lütfen?
<laughs>
Haklı çıktım. Çok şükür. İki bölüm öncesini açın, izleyin. Orada nasıldı, şimdi nasıl? Kendin tuzağa kendin düştün.
Ben tuzağa düşmedim. Kadın zihni kendini çok iyi toparlayabilir.
Evet.
Şuradan devam edeceğim. Bu fikirleri alarak aslında evliliğin içerisine...
Beklentilerini anlat bana. Bir kadın olarak, bu toplumdaki bir kadın olarak bana evlilik öncesi beklentilerini anlat. Bana de ki, sen simgesin tabii, yani böyle konuşuyoruz ama bana de ki ben 3 tane altın istiyorum, ev istiyorum, araba istiyorum. Bana beklentilerini söyle.
İşte tam oradan bahsedeceğim. Şimdi kadın zaten kesinlikle gerçekleri, <laughs> kesinlikle gerçekleri konuşuyorum aslında.
Gerçekleri konuşalım. Nasıl itiraf ettin? Şimdi de itiraf et.
Sen şu an sonuç odaklı zihninle içinden cımbız gibi çekmeye çalıştın konuştuklarımı.
Evet. Bak, keşif ekranı ne kadar çok dinleniyorsa bak keşif ekranını bizi izliyorlar ki tablet geldi bana.
<laughs> Tamam, yorumların altından bu fikri tartışırız diye düşünüyorum.
Kağıtlara not almıyorum artık.
Şimdi şuradan devam edeceğim. Aslında az önce anlatmak istediğim ve senin cımbızla çekip haklı çıkmaya çalıştığın kısım şurasıydı Sinan. Ben diyorum ki aslında bu beklentiler nereden besleniyor? Annemden besleniyor, komşularımdan besleniyor, diğer kadın arkadaşlarımdan besleniyor, benden daha önce evlenmiş olan kadın arkadaşlarımdan besleniyor. Neden? Her biri kendi deneyiminde yaşayamadığı, hayal edip yaşayamadığı, ulaşamadığı ya da ulaştığı ama işte benim de aynı şeyleri yaşamamı istediği detayları gelip bana süsleyip süsleyip sunuyor. Ve sonra ne oluyor? Ben evliliği o kadar müthiş bir yerden idealize ediyorum ki evliliğin içerisine girdiğim andan itibaren hiçbir sorumluluğum kalmayacak. Karşımdaki erkek tüm yükümü alacak. Çok rahatlayacağım. Dünyanın en mutlu kadını olacağım. Çok güzel şeyler deneyimleyeceğim. Her akşam o sıcak yemek kokusu, ev çok düzenli, tertemiz, seninle artık istediğim her şeyi yapabilirim diye idealize ettiğim, içinde problem olmayan, içinde belki ekonomik kriz olmayan ya da herhangi bir aile ya da dış etkenlerden kaynaklı bir problem olmayan bir olgu belirliyorum. Bunlar aslında evlilik öncesi ön yargılar ve beklentileri oluşturuyor işte. Aslında her kadın evet evlenmeden önce sağlıksız bir yerden idealize ettiği bu olgunun maalesef ki sonrasında mağduru oluyor diye düşünüyorum. Çünkü evlilik hiçbir zaman öyle toz pembe bir detay değilmiş derim. <laughs> Bunu da yeni deneyimleyen biri olarak da.
Yani kadınlardan aldığın, çevrendeki kadınlardan aldığın düşünceler ve manipülasyonlar aslında doğru olmadığını söylüyorsun.
Hı hı.
Doğru mu anladım?
Hı hı. Kesinlikle.
İki bölüm öncesini izleyin.
Kesinlikle. Hatta ben seni biraz daha haklı çıkarayım öyleyse. Madem sen mutlu oldun.
Teşekkür ederim.
Mutlu ol, haklı da ol. Hiç problem değil.
Şuralara bir yere kartı koyacağız. Sağa veya sola kartı koyacağız.
<laughs>
Onu lütfen izleyin.
Şimdi şuradan bahsedeceğim.
Bak ekip nasıl gülüyor.
<laughs> Evlenmeden önce özellikle işte kadınlar böyle bir toplanıyor, bununla ilgili organizasyonlar yapılıyor ve aslında evlilik öncesindeki beklentileri de yine biz böyle birbirimizden beslenerek şey yapıyoruz. Aa işte onun kına gecesi böyle geçmişti, buraydı böyle böyleydi. Bunu yemişlerdi, bunu içmişlerdi. 5 tane kostüm değişmişti şeyde kına gecesinde. Öyleyse benim 6 olmalı diye aşırı dereceden oradan da yarıştığımız bir olgu var ama oradan bir de şunu duyuyoruz. İşte gidiyorum seninle sadece sevgiliyken bir problemimiz var. Oturuyorum bunu anneme anlatıyorum ya da arkadaşıma anlatıyorum. Dönüp bana şey diyor. Olsun siz aynı evin içerisine geçin bak nasıl düzelecek. Yapmak zorunda kalacak. Değişecek şeklindeki detaylar ve bunu bana aslında burada biraz çok küçük öfke de <laughs> besliyor olabilirim ama 35 senelik kesinlikle 35 senelik evliliğinde babamı değiştiremeyen annemden duydum mesela.
Bizler semboliz, simgeyiz, evet. Ben seni anlıyorum. Çok da güzel ifade ettin. Burada çözümler o zaman sorunların müzakere edilmesi. Yani böyle bir masa, yemek masası, salondaki orta sehpa, hiçbir şey yoksa o salondaki üçlü koltukta oturup karşılıklı ya biz ne yapıyoruz?
Ve evlenmeden önce Sinan. Kesinlikle evlenmeden önce.
Evet.
Çünkü örnek veriyorum o kafelerde geçirdiğimiz zamanları evlenmeden öncesinde ya da işte tatillerde vesairede çok değil. Her birinden birer saat ilişkimizi değerlendirmek için bence masaya yatırırsak zaten günümüzde bu kadar problem kalmamış oluyor. Yani evlenince düzelmiyor olgusunu biz bugün bir burada şu şekilde düzeltebiliriz diye düşünüyorum. Evlenmeden önce senin de dediğin gibi tüm problemlerin iki taraftan değerlendirilmesi ve gerçekten birlikte evlilik olgusuna uygunlar mı bunun değerlendirilmesi sanki. Sence?
İki doğru insanın, ben hep bunu savunurum. İki doğru ve iyi insanın evlenince iyi evlilik olacağı anlamına gelmez. Veya evlilikleri kötüyse veya iletişimleri, ilişkileri kötüyse o iki insanın kötü kişiler olduğu anlamına gelmez. O yüzden bir sorun varsa lütfen ne imkanlarımız varsa koltukta, masada, yerde, yatak odasında, mutfakta nerede konuşabiliyorsak alalım karşımıza eşimizi, partnerimizi. İlla evli olmamıza da gerek yok. Flört edebiliriz, nişanlı, sözlü olabiliriz, sevgili olabiliriz. Ya benim şöyle bir sıkıntım var. Benim böyle bir derdim var diyebiliriz. Benim <clears throat> bir örnek verelim. Evlenince düzelir mi dedik ya. Evlenmeden önce bir problemim var. Yine kendimden örnek vereyim. Kimse isim kullanmadan. Ben sorumsuz bir insanım.
Evlenmeden önce seninle flört ettiğim dönemlerde semboliz biz. Parayı har vurup harman savuruyorum. Her yerde yiyorum. Hiç yarını düşünmüyorum. Sen de şöyle bir kadın olarak, içgüdüsel olarak şöyle bir psikolojiye giriyorsun. Evet, şimdi bekar, geziyoruz ediyoruz ama evlenince değişir. Evlenince düzelir. Evlilik sorumluluktur diyorsun. Ama ben evleniyorum. Aradan bir sene, 2 sene, 3 sene geçiyor. 3 ay, 5 ay geçiyor. Sen de bana diyorsun ki Sinan, bak bu kadar savurgan olma, bu kadar sorumsuz olma, elektrik su faturaları gecikiyor, kirada oturuyorsak kira gecikiyor. Ben sana karşılığında şunu diyemez miyim ya da demekte haksız mıyım? Cansu, 2 sene önce benimle evlenirken ben böyle bir adam değil miydim?
Böyleydi.
Parayı savurmuyor muydum? O zaman da telefon faturamı ödemediğim için kaç defa seni arayamadım?
Çok doğru.
Şimdi evlendik. Ne değişti? Evlenince imza attığımda bana bir şey mi yükleniyor sanıyorsun?
Aslında hiçbir şey. Sadece sorumluluklar arttı. Aslında çok haklısın Sinan. Çünkü şöyle, burada kadının zaten evlenmeden önce şunu görmesi gerekiyor. Karşımdaki kişi birey olabilme, yetişkin olabilme sorumluluğunu alamıyor her şeyden önce. Şimdi karşımdaki kişi yetişkin olabilme sorumluluğunu alamıyorsa hem yetişkin olabilme hem de evlilik sorumluluğunu almakta çok daha zorlanır. O yüzden şunu görmekte fayda var. Karşımdaki birey olabilmiş mi? Yetişkin alanında davranışlar sergileyebiliyor mu? Burada zaten problem varsa buna kişisel gelişim diyebiliriz, buna davranışsal detaylar diyebiliriz, buna aileden gelen kültürel detaylar diyebiliriz. Tüm yönleriyle bakmakta fayda var. Ben şimdilerde mesela çok mutluyum şundan dolayı. Benim kapımı artık işte evli çiftlerdense sevgililik döneminde ya da nişanlılık döneminde çalan kişiler çok daha artış gösteriyor son bir yıldır özellikle. Ve ilk cümlem şudur. İyi ki buradasınız, iyi ki geldiniz. En azından biz evlenmeden önce düzelemeyecek, değişmeyecek detayları kabul edip buradan öyle çıkacağız. Düzelebilecek, değiştirilebilecek detaylar varsa bunları çok sağlıklı bir yönden değiştirip sizi evliliğe bu şekilde hazır hale getireceğiz. Ve tabii ki bu demek değil ki evlilik içerisinde bundan sonra hiç problem yaşamayacaksınız. Hayır, aslında daha sağlıklı bir yerden baş edebilme stratejileri geliştireceksiniz. Çünkü daha öncesinden siz bunu kabul etmiştiniz. Yani evlilikle birlikte evet bazı problemler kendiliğinden düzeliyor olabilir Sinan. Çünkü arada özlem, artık özlem duygusu ya da o görüşememenin vermiş olduğu detaylardan kaynaklı belki de iletişimde olan problemler belki çözülüyordur. Çünkü yan yanasın ve artık mesajlaşarak değil de yüz yüzeyken bazı şeyleri konuşuyorsun. Bu bazı şeyleri daha sağlıklı hale getirebilir ama bence bunun yüzdesi çok azdır diye düşünüyorum. Çünkü Evlenmeden önce örnek veriyorum, işte çok sık konuşulur ya genelde, şu an yine erkeklerden örnek vereceğim, işte çorabı salonun ortasına atmak <laughs> ya da çamaşır sepetinin üstüne koymak ya da işte buna benzer dağınıklık figürleri vesaire. Bu demek değil ki kadınlar da dağınık değil, kadınlar da dağınıktır aslında ama
Ben sadece bir AVM'ye girip bir erkekler tuvaletini bir de kadınlar tuvaletini baktığımızda bence kimin daha dağınık ve pis olduğunu görebiliriz. Bence onu düşünüyorum.
Ya ben buradan genelleme yapmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum ama genelde zaten
Evet. Ben özetini görebiliriz dedim, bir şey demedim. Ben kimin pis olduğunu da söylemedim. Görebiliriz dedim.
Aha, anladım, anladım. Bir yargılandığımızı hissettim de eğer öyle bir şey varsa savunmaya geçecektim.
Yo. Yo.
Neyse şundan bahsediyorum Sinan aslında. Bu genel detayları düşündüğümüzde aslında sen buna evlenmeden önce sadece gittiğin tatillerde belki denk geliyordun. Yılda bir ya da iki kez işte sevgilisin ya da sevgiliyken aynı evin içindesin ama biraz daha bekar evi ya da işte öğrenci evi havasında, problem yok zaten hep dağınık diyorsun. Ama evlendikten sonra o düzen arayışın, bir de o idealize ettiğin detaylar vardı ya zaten. Şöyle olmalı, böyle olmalı, evim annemin evi gibi mis gibi kokmalı, çok düzenli olmalı vesaire vesaire. Bu sefer çatışmalar çok daha yoğun oluyor işte. Bu sefer gerçekten evlenmeden önce o salonun ortasına atılan <laughs> çorap problem olmazken kaldırılıp işte sepete atılırken çok büyük bir krize yol açabiliyor bence evlilik sürecinde. Çok büyük bir krize yol açabiliyor. Yani özellikle bana mesela gelmekte geç kalan kişilerin problemlerine bakıyorum. Bardağı işte salondan alıp mutfağa koymamaları ya da işte örnek veriyorum çok titiz olmaları ya da örnek veriyorum işte birbirine evin içinde işte yardım etme konusunda hemfikir olmamaları. Yani görünür neden sanki buymuş gibi geliyorlar ama zaten evlilik öncesinde masanın altında o kadar büyük problemler birikmiş ki bundan kaynaklı zaten <coughs> bence probleme bakış açıları değişiyor diye düşünüyorum. O yüzden yani şöyle bir genel olarak özetleyecek olursam evlenince hiçbir şey düzelmiyor. Tam tersi düzelmesini umut ettiğimiz detaylar dahi daha sağlıksız ilerleyebiliyor.
O kadar güzel anlattın ki üstüne ekleyeceğim hiç cümle kalmadı. Şöyle o zaman ben de birkaç cümleyle söyleyeyim. Bazen espriyle bazen şakayla karışık erkekleri savunabiliyoruz, kadınları savunabiliyoruz. Ama evlilikte problemlerin ana temel kaynağı iletişimsizlik. Maddi zorluk çekebiliriz, manevi zorluk çekebiliriz. Ama evlenmek sadece bir kağıda imza atmak değildir. Evlenmek kendinin dışında bir kişinin daha sorumluluğunu yeri geldiğinde alabilmek demektir. Çocuğun olduğunda yeri geldiğinde çocuğun sorumluluğunu da alabilmektir. Etrafımızda çok örnekler var. Seni Belki toplum baskısı, belki acelecilik, belki bilinçsizce olarak seninle evlendim. Yanlış evlilik yaptım. Bir yıl geçti, 6 ay geçti, 2 sene geçti. Mutsuzuz. Çatışıyoruz. Sıkıntı oluyor. Sen kendi annenle babanla paylaştın bu durumu. Ben kendi annemle babamla paylaştım. Akıl almaya çalışıyoruz. Belki psikoloğa gidiyoruz, çift terapisine gidiyoruz. Belki de gitmiyoruz, evde düşünüyoruz. Bize ne diyorlar? Senin annen veya benim annem. Ha, biri, önemli değil. Diyor ki hadi bir çocuk yapın, düzelir. Bize 2 sene önce onlar ne dediler?
Evlenince keramet var evlilikte.
Keramet vardır. Evlilikte keramet var. Siz bir evlenin, evlerin önü açıktır.
Evet, evet.
Her şeyin üstesinden gelirsiniz. Nişanlılık döneminde tartıştınız ama olur, o mobilya takımı yüzünden tartışılır. Problem değil. Evlenin, düzelir. Biz ikinci senede mutsuzken bir üstüne bir daha yanlış yaptık. Ne oldu? Bir de dünyaya masum birini getirdik. Evliliğimiz düzelsin diye. Ne diyorlar? Bir çocuk yapın, çocukla uğraşmaktan birbirinize uğraşacak vakit bulamazsınız diyorlar. Böyle bir şey mümkün mü? Ama gecenin sonunda aynı yastığa baş koyan biziz.
Çok doğru.
Ben bu videoyu evlenme aşamasında olanlar, evliliğe karar verenler, evlilik öncesindeki bir dönemde bu videoyu denk gelip izleyenlere umarım bir ışık oluruz. Tabii ki de kimse evlenmesin, etmesin diyecek halimiz yok. Alın partnerinizi karşınıza ve oturup her şeyi, her şeyi konuşun. Kültürlerinizi, örf adetlerinizi, tabularınızı, kurallarınızı, korkularınızı, belki konuşabiliyorsanız travmalarınızı, geçmişteki yaşadığınız sıkıntıları.
Korkularınızı.
Ne kadar çok şey konuşursanız evliliğinizin temelini o kadar çok sağlam atarsınız. Teşekkür ederim.
Güzel bir program oldu.